Hadi Sofia. Kaktüs mü? Bu yemek sayılır mı ki? Kartları iyice karıştır Vicky. Seçin bakalım. Oo, kaktüsü ısırmam mı gerekiyor? Vicky, bol şans. Sofia cidden şanslısın ve Kevin'in dilinin çok acıyacağına eminim. Bir fikrim var. Kevin, hayır. Ne bekliyorsun Vicky? Isırsana. Vicky, hayır. Ağzım mahvolacak. Şaka yapıyordum ya arkadaşlar. Orada kal Kevin. Şu an seni görmek istemiyorum. Yeşil slime. İğrenç. Parlıyor mu bu? Süper. Tek yapmam gereken oturup beklemek. Öf ya, yalamam mı gerekiyor? Evet Vicky, ne olduğunu biliyorsun. Sen de yiyeceksin. Çoğumuza çocukluğumuzda bu şeyi ağzımıza yaklaştırmamamız gerektiği söylenmiştir sanıyorum ki. Ama bugün her şey değişecek. Ay, hiç de güzelmiş gibi durmuyor. Evet Vicky, sıra sende. Bu çok çirkin. Sanki kocaman bir sümük gibi duruyor. Aman ne yapayım? Halledeyim bari. Ay, tadı iğrençti. Sadece bana mı öyle geliyor yoksa bu slime cidden sümük gibi mi duruyor? Bekle, azıcık oynayasım geldi. Öpşü. Of dostum, ciddi misin ya? Size katılayım mı kızlar? Merak etmeyin, atıştırmalığımı yanımda getirdim. Hayır! Onu yemene izin veremem. Hey, bir fikrim var. Burada bayağı çok turşu var. Bakalım onları neye batıracakmışsınız? Portakal püresi mi? Turşuyla pek gitmez değil mi? Of ya. Neyse, yapayım da sıramı savayım. Buyur. Halter mi kaldırıyorsun sen? Ben de spora gitsem iyi olur. Belki de olmaz. Nerede kalmıştım?
Ah, hadi ama. Nesi var bunun? Vay canına. Gerçekten de güçlüsün Olivia. Bir turşu alayım lütfen. Evet, kokusu turşu gibi. Tamam. Ay, bu hiç hoş olmayacak. Sadece bir ısırık alıyorum, tamam mı? Aman tanrım. Sadece bakarken bile midem bulandı. Biri şuna tükürebileceği bir peçete versin. Sende ne var Olivia? Az acılı hardal anlaşılan. Portakal püresinden iyidir. Umarım Olivia da aynı şeyleri hisseder. Boca et üstüne. Sanki sosisli gibi görünüyor değil mi? İşte geliyor. Ay, çok acı. İşte sosisli gibi olmadı bu. Ah, böyle çok daha iyi. Oo, bu sosisler bayağı lezzetli görünüyor. 1, 2, 3. Sıcak çikolata sosu mu? İyi ki senin yerinde değilim Em. Bir de bakmışsın sosisle şaşırtıcı şekilde iyi olmuş ha? Evet, bayağı kötü. Sende ne var Olivia? Hollanda sosu herhalde bununla iyi gider. Bir deneyeyim mi? Şerefe! Yemeğe devam etmek zorunda mıyız? Bir dakika. Zaten turşu yememiş miydik? Nutella isteyen? Bu gerçek olamaz. Bir şey mi dedim ki? İyi, bana daha çok kalır. Bunu her şeyin üstüne sürebilirim. Yine hiçbir planın olmadığı bir pazar akşamüstü. Yani sıkıntıdan ölüyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Aklımda tek şey var. Mutfakta olacağım Olivia. Sanırım tatlı bir şeyler işe yarar. Oo, bu ilginç görünüyor. Evet. Ha? Çok ayıp.
Ay! Saklambaç oynayalım mı? Ay, işte şimdi oldu. Oyuna ara verdiğiniz zamanın tadını mı çıkarıyorsunuz hanımlar? Güzel. Özgürlük heykeli. Acaba ne büyüklükte? Ara bitti. Bir oyun daha oynama zamanı. Olivia, oynamak ister misin? Dikkatlice seç. Ne çıktı? Güzel. Ve kaçtım. Bu saklanma yeri için biraz yaratıcılık gerekli. Bu kesinlikle işime yarar. Hey, bu özgürlük heykeli mi? Heykeller bile havuz kenarını seviyor. 10. İşte geliyorum. Bu sefer seni hemen bulacağım. Claire? Ay, burada nefes alamıyorum. Dışarıda mı? O da ne? Bu heykeli ne zaman aldık? Ay, deli gibi görünüyor. Hindili sandviç gibi kokuyor. Gözleri mi oynuyor? Gözünü kıpırdattığına yemin ederim. Heykeller hapşırır mı? Hadi, bu şey gerçek olamaz. Ama hiç de kıpırdamadı. Bunun bir açıklaması olmalı. Oh, şu kaşıntı. Ha? Hayal görüyorum galiba. Tabii eğer... Hapşı! Oh, hayır. Biliyordum. Sensin, biliyorum Claire. El işi konusunda kim bu kadar becerikli olduğunu bilebilirdi ki? Aslında eğlenceliydi. Olamaz. Kuşlar bile beni heykel sanıyor. Kostümü tasarlarken bunu düşünemedim. Anlaşılan gösteri zamanı millet. Merak etme Sofia, harika görünüyorsun. Ah, dijital mülakat gibisi yok. 2019'u seviyorum. Ama Sofia bilmiyor ki bela geliyorum demez. Bu durumda belanın adı Amy. Hazır mısın? Sofia, dön bakayım. Ay, bakamayacağım. Dur dur. <laughs> Mülakatta iyi şanslar. Pekala, işleri daha da ilginçleştirme zamanı. Evet, şimdi baştan aşağı mouse'a kadar hazır. <laughs> Hey Sofia, bugünkü mülakatın için makyajını biraz değiştirmek gerek bence. Ay, birazcık bulaştırmışım. Bir bakalım. Evet, bence işim tamam. Şimdi mülakat zamanı. Ay Sofia, sen misin? Oh, yuh, olamaz. Ay, baktım da Cadılar Bayramı da geçmiş. O bıyık mı? Evet. Ah ya, bu televizyondan daha iyi. Pekala, yeterince eziyet çektin. Aa, pardon efendim, bugün pek kendimde değilim. Sanırım bu mülakatı haftaya alsak daha iyi olacak. Sevdiğin bir şeylerle uğraşırken zaman çok daha çabuk mu geçiyor sanki? Mesela en sevdiğin oyun oynarken 1 saat 10 dakika gibi gelir. Ama Amy kendini fena kaptırmış. Oyun oynarken çevresindeki her şey fondaki gürültüye dönüşüyor ve sadece ekrana odaklanıyor. Oo, atıştırmalık arası. Pekala Amy, sence bugün yeterince oynamadın mı? Gözlerinin altındaki koyu renkli halkaları görüyor musun? Buna bir son vermenin zamanı geldi. Hey Amy, bak bakalım ne yapacağım. Dur dur. Anlaşılan Amy istese de istemese de oyuna ara verdi. Ay, canları hızla azalıyor. Strese mi girdin Amy? Oo, 8. sıra mı? Fena. Onca saatlik çaba boşa gitti. Aa, benim yüzümden mi oldu? Sanırım artık bilgisayarın başından kalkarsın. Oynat. Hayır. Bittin sen Sofia.